Nerede kaldı Haluk amca?
Gelirler biraz sonra. Sen ödevine devam et.
Bana yılbaşı hediyesi alıyorlar herhalde.
Olabilir.
Boşuna alıyorlar. Bana alacakları hediye belli.
Neymiş?
Cep telefonu. Süper bir yılbaşı hediyesi olacak vallahi.
Oğlum sen daha küçüksün. Biz Havuç abine bile 16 yaşından önce cep telefonu almadık.
<laughs> Devir değişti Haluk amca. Çok eskiden insanlar çocukların cep telefonu almıyormuş ama artık alıyorlar.
Ana.
Zaman Havuç abi çocukluğundaki gibi değil.
Yapma ya.
Her yıl cep telefonu yaşı düşüyor. Mesela sen kaç yaşında cep telefonu aldın?
32, 33.
Bak gördün mü? Sen 33, Havuç abim 16. Neredeyse yarı yarıya. Bu mantıkla benim de 8 yaşında cep telefonu almam gerekiyor. Hakkımı yiyorsun.
Meltem!
Efendim?
Gel şuna laf yetiştir çünkü ben yetiştiremiyorum.
Ne oldu oğlum? Ne istiyorsun?
Cep telefonu.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.